Bir parantez açalım çünkü orada önümüzdeki süreç için önemli gelişmeler olabilir hakim açısından.
Ya şimdi tabii çok sıkıntılı durum. Ben de bunu adliyeye yargılanmaya gittiğim zaman da adliye koridorlarını Seyhan benden çok daha iyi bilir. Orada bol bol bilgi vardır. Özellikle o çay kahve içilen yerlerde konuşulan, fısıltı arasında konuşulan bilgiler hem gerçektir hem de belgeleri vardır. Ben bu yargılama esnasındayken oradaki bir hakime denk geldim. Onlarla sohbet ederken bu konunun ayrıntısını öğrendim ve çok da üzüldüm. O da şu, Ekrem İmamoğlu'nun yargılamasının yapıldığı mahkeme başkanı Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirilmesi söyleniyor. Başkan buna direniyor. Hayır diyor. Bununla ilgili bir adım atmayacağını söylüyor. Ve daha tayin süresine 2,5 yıl varken Samsun'a sürülüyor. Şimdi yerine başka hakim geliyor. Kişi kim bilmiyorum. Yerine gelen kişi kim bilmiyorum. Ama o kişi de zan altında kalmış oluyor. Ve bunu da ben ilk başta tabii ki buna temkinli yaklaştım. Temkinli yaklaştığım için de birkaç yere daha sordum. Hatta o gün normalde bir saatte işim bitecek yerde ben 4 saat orada kaldım. Ve birçok kişiye sordum bunu. Ve birçok kişi de bu konuyu biliyormuş. Selim Bey de başka bir yerden dinlemiş herhalde. O da
Ama yani bu, yani eğer yani şunun altını çizmek lazım.
siyasi yasak getirilmeye çalışılıyor yani.
Hem Selim Bey'in hem Murat Ağırel'in yani söylediği şey Türkiye siyasal hayatının çok çok kilit bir noktası.
Murat.
Yani Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirilmesi yönünde mahkemeye siyasi bir baskıdan bahsediyoruz.
Ha.
Evet.
Ve Canan Kaftancı evet sürülüyor.
Ve bunu kabul etmeyen hakim sürülüyor.
Ve bu yani zaten başlı başına çok büyük bir skandal. Ve 2,5 yıl Murat'ın söylediği de gibi 2,5 yıl daha görevde kalma hakkı varken sırf eşi hamileyken ve
Eşi hamileymiş. Belki başka çocukları vardır. Eğitim hayatları burada devam ediyordur.
evet ve hayır bir de şey yani böyle bir kritik davanın hakiminin değişmesi zaten bir bir soru işareti yaratıyor. Ve buradan şeyi sonucunu çıkartabiliriz elbette ki yani o yerine gelen
Burada olası gelebilecek, şimdi zan altında bırakmayalım dedi <laughs> Murat ama yani olası bir kararın da aslında habercisi bu olayı.
işaretini veriyor. Yani bu bir anlamda yani bu yani Ekrem İmamoğlu'na yasağın bir ipucu.
Ekrem İmamoğlu'na gelecek siyasi yasağın acaba adımı mı atıldı?
Evet yani ki Ekrem İmamoğlu da katıldığı bir toplantıda çok net ifade etti.
Şule Hanım.
Yani ben bir siyasi yasak kendisine getirebileceğini veya görevden alabileceğine dair ve iktidarın bu kadar cüretkar bir hamle, bakın bu darbedir.
Evet.
Yani bir mahkemeye, bir hakime seçilmiş bir kişiyi görevden aldırıp onu siyaseten yasaklıyorsan bu siyasi yasak, bu siyasi bir suç ötesi bir şey.
Bunun adı darbedir.
Bu darbedir yani.
Ya Timur, aba altından
Selim Bey bir şey ekleyecekti ama Selim Bey buyurun.
Şule Hanım, şunu söylemek istiyorum. Ben şu anda şu söylediğim cümleler bizzat kaynağından ki Hakim Bey'in eşiyle ilgili olarak hamilelik durumunu gerekçe göstererek itirazda bulunduğunu da biliyorum. Yani bizzat kaynağından aldığım bilgiyi söylüyorum. Ama burada mesele Ekrem Bey ya da başka biri değil. Ben bu meselede İstanbul'da olan ilgim bilindiği için ya başkan sizin adaletinize güveniyoruz. Yani siz bunları dile getirin. Yani bunlar zulümdür şeklinde bize bunlar yansıdığı için ben vicdanen bunları söylüyorum. Ekrem Bey veya bir başka belediye başkanı ya da bir başka siyasetçi meselesi değil bu. Yani böyle bir ülkede, hukukun olmadığı bir ülkede, bunların yaşandığı böyle bir tabloda bir taraftan mafyanın, bir taraftan siyasallaşan yargının olduğu bir ülkede hangi birimiz kendini güvende hissedebilir? Türkiye'nin ana sorunu bu şu anda. Bundan dolayı yani Sedat Peker'in anlatımları, geçmişe vurgu yapmasını bırakalım. Şu ana kadar konuşulan hangi şeyin sonucunu biz alabildik ki? Duymuyorlar, duymuyorlar.
Ama burada tabii yani şunu da belki de gelecekte öğreneceğiz. Yani bu bir mafya faaliyetinden farklı bir faaliyet değil. Yani bir siyasi yasak, eğer yargı eliyle bir siyasi rakiplerini önce Canan Kaftancıoğlu'nu sonra İmamoğlu'nu ortadan, yani siyaset sahnesinden çekmek gibi bir strateji izliyorsan bu mafyadan zaten Sedat Peker'in ifşalarından aşağı kalır bir şey değil bu.
Hiç değil.
Ve bir gün bunların belgeleri ortaya çıkar. Bakın bir hakim buna tanıklık etmiş. Bu hakim konuşmaz mı yani ileride demez mi?
Ya benzeri şeyler çıkmıştı esasen. Yani işte Men Adası dosyası istinaf mahkemesindeydi. 3 tane hakimi vardı. Hakimleri ziyarete gittiğimde zangır zangır titriyorlardı. Aman bize bu dosyayı sormayın. Aman sormayın diyorlardı ve İstinaf Mahkemesi Başkanı izne ayrılmıştı. Dosyada karar vermek istemiyordu. Yoğun bir siyasi baskı vardı. Hakimler konuşamıyordu ama çevresindeki diğer odalardaki adliye kulislerinde dönen şeyler o hakimlerin çok yoğun bir baskı altında olduğu. Ya kendiniz bir karar verirsiniz dosyayı bizim istediğimiz yönde ya da başka yerlere sürgün edileceği yönünde tehditler aldıklarını anlatıyordu yargı kulisi. Yani biz esasen işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun Men Adası dosyasında, işte şu an Ekrem İmamoğlu dosyasında yargının siyasiler üzerinde nasıl bir sopa olarak kullanıldığını ve hakimleri nelerle tehdit ettiklerine tanık oluyoruz. Tabii ki
Evet.
Siyasiler derken muhalefet.
tarihte muhalefet, evet muhalefet üzerinde doğru.
Muhalefet, evet muhalefet.
Şu anda ne yapmak lazım? Hakimler Savcılar Kurulu'nun ataması gelmeyen bir hakimi hangi gerekçeyle eşi hamile olan ve bu konuda itiraz eden bir hakimi hangi gerekçeyle Samsun'a gönderdiğini Bu millete açıklaması lazım. İşte hep söylüyorum, konuşması gerekenler konuşmuyor. Yaptık oldu diyerek üstü kapatılıyor her şeyin. Onun için bu mesele ve bu meseleler, yargıyla ilgili bu meseleler özellikle seçim döneminde hepimizin çok canını yakacağı benzer.
Peki.
Sizlere de hepimize de çok iş düşüyor doğrusu.
Selim Bey, şunu sormak istiyorum. Konuşması gerekenler konuşmuyor dediniz. Konuşması gerekenlerden biri de aslında sizlersiniz. Yani AKP içerisinden ayrılan Gelecek Partisi, Deva Partisi yeni bir oluşumla Türkiye siyasetinde başka bir alan açmaya çalışıyorsunuz ve söylüyorsunuz bir yüzükle bu yola çıkılan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisindeydik ama bundan rahatsızlık duyduğumuz için bu siyasetin içerisinde değiliz. Bir, tüm bu AKP içerisinde yaşananları arkadan diğer partililerle konuşmaya devam ediyor musunuz? Tek rahatsızlık duyan bu kadar ayrılan sadece Gelecek Partisi ve Deva Partisi'ne gelenler mi? Yani bu kadar bir kadroyu mu biz biliyoruz bu işten rahatsızlık duyan? İki, konuşması gereken sizlersiniz. AKP içerisinde AKP'yi destekleyenleri de etkileyecek olan sizlersiniz. O da karanlık kalan bazı noktalara ilişkin konuşmanız gerekenler. Daha önce de defalarca 15 Temmuz'a ilişkin olarak konuşmuştuk. Önce ilk sorumun yanıtını alarak 15 Temmuz'a doğru gitmek istiyorum.
Şimdi Şule Hanım, yani benim Tayyip Bey ile ilgili olan ayrılış hikayemi birçok yerde anlattım. Tabii bunlardan anlatmaktan yorulmuyoruz. Şöyle bir hayal kurun. Siz iktidar partisinin il başkanısınız. Partinin genel başkanına çıkıp diyorsunuz ki ben bu ahlaki tabloda sizinle artık siyaset yapmayacağım ve ayrılma kararınızı veriyorsunuz. Burada hani bizim neyi anlatmıyoruz sorusunu benim bildiğim de anlatmadığım herhangi bir şey yok.
Selim Bey, bu ahlaki
Yani ne biliyorsam söylüyorum.
tablodan rahatsız olarak çıktım dediniz ya, siz o rahatsız olduğunuz tabloyu AKP içerisinde konuşmaya devam ediyor musunuz? Yani oradakiler mesela hala bu ahlaki tablodan rahatsız değiller mi? Sadece ayrılan bu kadar bir kadro mu rahatsız? Yani yeni gelişler var mı?
Asla,
Bunu anlamaya çalışıyorum.
asla, asla Şule Hanım. Burada iki şeye dikkat çekmek istiyorum. Şu anda sonuç itibariyle %50'lere varan bir partinin %25 civarlarına gerilediğini işte anket firmalarıyla görüşüyoruz, ifade ediyorlar. Benim kişisel kanaatim de önümüzdeki yıl inşallah Kasım'da bir seçim olur. Çünkü artık milletin dayanacak takatı kalmadı. Nisan'da ya da Mayıs'ta en mümkün olan o gözüküyor, ihtimali yüksek. Nisan'da ya da Mayıs'ta bir seçim olursa Türk siyasetinde 2001'de 2002'deki gibi çok büyük bir değişim ve dönüşüm bizi bekliyor. Ancak şöyle bir polyanacılık içinde olmayalım. AK Parti kendine bağlı ve bağımlı bir yapı oluşturdu. Makam verdi, para verdi, imkanlar sağladı.
Ve bu gemi batarken artık ben su alıyor demiyorum. Adına AK Parti demeye de utanıyorum. Başka bir şeye döndü. Yani AK Parti o bildiğimiz AK Parti değil. Zaten öyle olmadığı için biz şu anda Gelecek Partisi'ni kurduk. Dolayısıyla bu yapıda şu anda hala bu partiyle olan ilişkisini sorgulayan neredeyse %20'lik bir şey var. Büyük bir seçmen kitlesi var. İşte anketlere baktığınızda, kararsızlara ve cevap yoklara baktığınızda bunu görürsünüz. Burada bizim vazifemiz oradaki kararsızları ve mevcut AK Parti'den ayrılacak o kitleye karşı Türkiye'nin önüne yeni bir umut koymaktır. Yeni bir umut koymaktır. Yani bu ülkede liberallerin, merkez sağın ve muhafazakar kesimin isteklerini, arzularını, ihtiyaçlarını, endişelerini dile getirerek Türkiye'de yeni bir süreci başlatmak lazım. Ve ben her zaman şunu söylüyorum.
Selim Bey, biraz daha şeyi sorabilir miyiz? Yani yanıt almak açısından biraz daha açık soralım. AKP'de bir çözülme var mı? Hem tabanda hem teşkilatlarında bir kaçış var mı? Bir orada o gemi batıyor diyorsunuz ya, o gemiyi terk eden kadrolar, siz haberiniz, böyle bir durumdan haberiniz oluyor mu?
Şu anda terk etmek isteyenlerin seslerini bütün Türkiye duyuyor. Tabii ben o yapının içerisinde siyaset yapmış biri olarak şundan eminim. Bakın Türkiye'nin her yerine gidiyorum. AK Parti'nin mevcut ilinde, ilçesinde siyaset yapan arkadaşlarla oturup konuşuyoruz. Aynen cümle şudur. Bu iş bitti başkanım diyorlar bana. Bu iş bitti başkanım. Ha nedir burada? Nedir burada? Tayyip Bey ile ilgili olarak özel bir hassasiyet var. Tayyip Bey'in bu ülkeye hizmetleri ki biz asla bunu hiçbir zaman inkar etmedik, etmiyoruz da. Doğru yapılan şeyi hala şimdi de alkışlıyoruz. Ama biz Tayyip Bey'e hep